Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz ya? Nerelerdesin siz? Vallahi mı? Yaşasın. Bu arkadaşı bilet keseceğim zaten. Cezalı. Evet, bir buçuk kilo papesimiz var. Güzel bir tabak. Karışık, bu da melinalı. Bu da altmış lira. Buyurun. Evet abi, çilek var mı? Var, bir kilo. Buraya iki yüz lira. Var mı çilek kaya var bunu isteyen? Al abi. Değiştir abi. Feridun Bey hoş geldin. Abi Armağan bunu ayağını kaydırdı, öldürecek bunu. Var mı altı kuşak sarpa isteyen abi? Mangallık. Bir buçuk kilo. altmış lira hadi. Buyurun. Evet abi. Güzel bir tabak Adabey'i, kırlangıç, tavuk balığı. Her şey var içinde. Bir buçuk kilo. Bu güzel tabak da yetmiş lira. Çorbalık, plakilik hepsi var abi. Al abi. Evet, altı kuşak sarpaya devam. Bir buçuk kilo altmış. Buyurun.
Evet, oldukça kalabalık bugün Mordoğan.
Ver abi. Evet abi. Var mı böyle yakışıklı barbun isteyen? Kaya barbunu. Bir kilo. Bu güzel tabak iki yüz elli lira. Var mı güzel barbunlardan isteyen? iki yüz elli. Al abi. Vereyim mi? Buyur baba. Aç abi. Hop.
Mordoğan'dayız bugün. Yarın Karaburun'da olacağız.
Evet, bir de böyle yarım kilomuz var. Buraya da yüz yirmi lira. Var mı kaya barbun isteyen? Al abi. Abi arkada savaş çıktı galiba. Savaş çıktı. Evet abi, bu yakışıklı barbunlara bakar mısın? Mangallık. Buraya üç yüz lira. Emin Bey ilgilenir misiniz?
Ben biliyorum hangisinde gideceğimi.
Aa, başkanım ben buradayım. Evet, balık temizletmek isteyen arkadaşlara. Evet, yüz lira yaptık çiprayı. Hadi bakalım. Kampanyalı çipura burada. yüz lira abi. Hanımefendi yüz lira verdi. Beyefendi sizden önce davrandı. yüz lira burada. Vereyim mi? yüz on dedi hanımefendi. Vereyim mi? Buyurun. Evet abi, avantajlı tabak bu. Mangallık iki tane akyamız var. Çok güzel. Böyle ikisi bir kilo üç yüz gram. Buraya yüz yirmi lira. Var mı bunlar isteyen? İki tanesi bir kilo üç yüz gram.
Evet şefim.
yüz yirmi. Buyurun.
Daha devamı Devamı gelecek onun.
Tam mangallık abi. Gelecek abi.
Devamı gelecekmiş.
Evet abi. Çilek barbun isteyen var mı? bir kilo iki yüz lira. Kaya barbunu iki yüz. yüz sekseni var mı? yüz seksen yapalım. Buyurun.
Evet, çupraya devam. Böyle var, çok güzel bir tabak. Dört tanesi bir kilo, yüz lira. Vereyim anneye bir tane. Ablaya. Buyurun. Evet, devam abi. Çupraya devam. Pırıl pırıl dört tane çupra yüz lira. Abi hanımefendi yüz lira diye el sallıyor. yüz on oldu. yüz on beş var mı? Buyurun.
Evet, oldukça güzel müşteri var bugün mezatta.
Abi efendim, karıştır birader be. Al sen kendini bir zahmet. Çok kalabalık.
Balıklar da çok.
Evet abi, dört tane bir kilo çipura yüz lira.
Oraya koysan.
Abi üç tane yüz var. Abi nasıl vereyim şimdi seçenek? Vereyim arkadaşlar. Abi mevsim değişikliği oldu.
Ey maşallah.
Güzel bir tane papağan geldi. Bir buçuk kilo.
Ey maşallah.
Bakar mısın abi?
Maşallah papağana bak.
Mangallık. yüz lira böyle. Güzel bir balık. Çok güzel mangal olur. Var mı isteyen bunu? Bir buçuk kilosu yüz lira. seksen var mı? Yok.
Yüz mü alınıyor buradan?
Al abi.
Akıl yüz lira versene.
Evet abi. İki tane akyamız bir kilo. Buraya da yüz lira böyle ikisine.
Evet.
Nerede abi?
Burada demeyeceğim seni.
Abi sen buyurun.
Daha devam edecek mi çocuklar? Onun torbası nerede?
Buyurun.
Devam olalım.
Evet abi. iki tane var akya bir kilo üç yüz gram. Buraya yüz yirmi lira.
Evet.
yüz yirmi burada. Var mı üstü? Evet. Olmayan balık geldi beyler. üç tane levrek var. bir kilo dört yüz, bir kilo dokuz yüz oldu. Toplam. Güzel bir tabak. Böyle üç yüz lira. Var mı? Levrek isteyen. Yok abi. Değiştirdik, Akya'ya devam.
Evet.
Evet.
Abi daha dur, başlamadık.
Be beş yüz dedi abi.
Abi belki sen alamayacaksın. Belki başka bir arkadaş. Kaç paradan başlayalım sen söyle.
Sen söyle abi, sen söyle.
Tamam, iki tane var. dokuz yüz gram yüz lira. Akya. Var mı isteyen? Sen ben alacağım deyince kimse ses çıkarmadı. Vereyim sana.
Yemiyorlar.
Buyurun. Hadi bir tane daha geldi. Bunu da istiyor musun? Evet, bu güzeller de yüz lira beyler. Akya. Hanımefendi yüz dedi. yüz beş geldi. yüz on dedi hanımefendi. Vereyim mi? Buyurun. Abi sen Akyaları ver bana, geriye ben satayım. Vallahi bilmiyorum, sen al demek ki. Evet. Evet abi. Mercanlara bakar mısın? bir kilo yüz gram. dört tanesi. Bu güzellere de iki yüz elli lira böyle. Var mı yakışıklı mercan isteyen? Güzel bir mercan serisi. iki yüz elli abi. Al abi.
Evet, bu barbunlara bir kilo üç yüz gram. Güzel bir tabak iki yüz elli lira. Var mı kaya barbun isteyen? iki yüz elli. Al abi. Evet, yedi yüz gram bir kalamarımız var. Böyle yüz elli lira.
dört yüz kırk.
yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş geldi. Efendim? Nerede? yüz seksen. Var mı üstü? Buyurun.
Atıl yüz seksen.
Evet, karides isteyen var mı? Jumbo bir karides var. altı yüz gram. Güzel bir tabak. Böyle iki yüz elli lira. iki yüz elli Emin Bey'de var mı? Beyefendi iki yüz altmış mı dedi? Demedi mi? Abi herkes baksana hiç kimse.
Kim? Kimde?
Sen koy onu dursun.
Nereye koyayım?
O Emin Bey tamam, sıkıntı yok, biliyor.
Abi şunu kıyıya koysana şuraya.
Evet, bu güzel sarpalara beyler. iki kilo. Güzel bir tabak. Buraya seksen lira böyle hepsine. iki kilosu seksen. Al abi.
Alıyor yavrum, isteyen var.
Nerede? Buyurun.
Kaç para abi?
seksen.
Atıl seksen lira abi bu.
Oo abi, bana bakar mısın? Böyle bir sarı kulak gelmedi abi.
Buraya gel.
O
Bir tane
yirmi lira versene.
maşallah.
bir kilo yedi yüz gram.
yirmi lira. Atıl.
Maşallah. yedi yüz gram havyarı var içinde.
Atıl yirmi lira ver.
Uf uf.
Böyle yüz lira.
yirmi lira ver.
Buyurun. yüz liraya gitti. Aç abi poşeti.
Hanımefendi kaç oldu abi?
Efendim? Verdik, ablam aldı. Ver abi. Hayri Bey, çok gürültü oluyor arka tarafta. Buradaki balık fiyatlarını duyamıyoruz. Var mı bir tane daha isteyen böyle? Havyar içinde. Bu bir kilo. yetmiş lira bu. Ama bir buçuk kilo abla. Değiştirelim onu istiyorsan.
Kaç para bu?
Çok güzel olur o. Evet, üç tane bir kilo çipura geldi. Efsane yüz yirmi.
Atıl yetmiş.
yüz yirmi burada. Var mı üstü? yüz yirmi beş geldi. Hanımefendi yüz yirmi beş dedi. Buyurun. yüz otuz mu geldi? yüz otuz oldu pardon. Vereyim mi? Buyurun.
yüz otuz.
Evet, çupraya devam beyler. üç tanesi bir kilo. Buraya da aynı. yüz yirmi. Abi nereye yazayım şimdi? Çok talep var. Efendim? yüz yirmi beş geldi. yüz otuz geldi.
Yok yok, o balans abi.
yüz otuz. Buyurun.
Nerede Yunus?
Geliyor abi. Evet beyler. üç tanesi bir kilo çipura. yüz yirmi lira. <clears throat> yüz yirmi. Abi yüz yirmi burada. yüz yirmi beş. yüz otuz var mı ablacığım? Buyurun.
Kimde bu?
Bu yok beyefendi. Evet abi. üç tane çipura bir kilo. Buraya da yüz yirmi. Buyurun. Var abi var.
Var.
Hop hop hop. Kaçıyor abi, yakala abi. Kaçırma abi. Evet, var mı böyle karagöz tabağı isteyen beyler? Bir buçuk kilo. altmış lira. Tavalık çıtır karagöz, sargöz karışık. Efendim?
Yazdım.
Vereyim mi? Buyurun.
Kaç para?
Evet abi. Renkli balık geldi abi. Çok güzel. Bir kilo. yüz seksen lira. Buyurun.
kırk lira ver.
Kaç baba?
Dur dur.
Evet. Çilek barbunu geldi abi.
Bar, bar, barbunu kimin bilmiyorum.
Buraya da. Buraya da yüz seksen.
Bilmiyorum.
Var mı güzel barbun isteyen? Buyurun. Kaç baba? Vallahi ben de bilmiyorum.
Bu kimin?
Benim benim.
Atan yirmi lira, yirmi lira ver Atan.
Evet abi. Çilek barbuna devam. bir kilo yüz seksen. Var mı yakışıklı barbunlar isteyen? Al babacığım onu. Değiştir abi. Evet. Var mı böyle karagöz karışık bir tane lidakisi var içinde? Güzel bir tabak. kırk lira böyle. kırk. kırk beş geldi beyefendi. elli var mı? elli oldu. Buyurun. Oo, daha güzeli geldi beyler.
Evet, Sargoz.
Bakar mısın? Sargozların güzelliğine. dört tanesi bir kilo iki yüz gram. Buraya da aynı. Buraya da yüz yirmi lira. Abi yüz yirmi dedi hanımefendi. yüz otuz geldi. yüz kırk oldu hanımefendi. Vereyim mi? Buyurun. Evet abi. Biraz mevsim değişikliği yapalım.
Buraya mı yazıyor?
Çorbalık isteyen var mı? Pilaki yap, çorba yap abi. Güzel bir kırlangıç tabağı. bir kilo. Böyle altmış lira. altmış lira bir kilo kırlangıç abi. Buyurun. Yok. Değiştir abi sen beyazdan ver. Evet. Renkli balık geldi abi. bir kilo üç yüz gram. Avantajlı tabak iki yüz lira. Buyurun. iki yüz yazdım Önder Bey buna. Sen ona işaret koy. Bu arkadaşım gelecek bak gidiyor.
Kimin?
Evet abi. Çıtır lidaki geldi tavalık. Bir buçuk kilo. Bu güzel tabak yüz elli lira. yüz elli hanımefendi de. yüz elli beş geldi. yüz altmış oldu. altmış beş geldi hanımefendi. Buyurun.
Evet abi, badem gibi lidaki. yüz lira. bir kilo. yüz. yüz on dedi beyefendi. Buyurun. Evet, bu yakışıklı mercanlara. bir kilo iki yüz gram. İki tane de sinarit var içerisinde. Güzel bir tabak. Böyle yüz elli lira hepsi. Hanımefendi yüz elli dedi. Var mı üstü beyler? Yok. Buyurun.
elli ver atıl.
Evet, karagöz sarıgöz karışık. Bir buçuk kilo. Efendim? Vallahi sıradan geliyor. Şu anda bir şey diyemem. Bu güzel tabak da altmış lira böyle. Tavalık çıtır karagöz karışık. Evet, bu güzel çupralara. üç tanesi dokuz yüz gram beyler. Böyle yüz lira. Vallahi beş tane yüz oldu, beş yüz oldu.
<laughs> O da güzel.
Şimdi hanımefendi yüz dedi. yüz on mu dediniz abi? yüz on. Var mı yüz on üstü? yüz yirmi dedi hanımefendi. Vereyim mi? Buyurun. Evet abi. Biraz da renkli balık satalım arkadaşlar. bir kilo. yüz seksen lira. Barbun yüz seksen. Çilek barbun abi. Buyurun. Efendim?
Yok.
Var.
Evet.
Var da biraz sonra çıkar herhalde.
Mordoğan'dayız. İşte mezata talep çok.
Evet, dört tane sinarit bir kilo beyler. Bu güzelleri de. Buraya da yüz lira. Abla şimdi dört tane yüz var. yüz on mu dediniz? Hanımefendi yüz on dedi. yüz on sizde. Var mı başka? Buyurun. Evet abi, iri barbun isteyen beyefendi. Bak abi, mangallık.
Ey maşallah. Çok iri.
Bak barbuna bak abi.
Var bunu çok iri.
Böyle güzel. üç yüz elli bu. üç yüzü var mı? üç yüzü gördü beyler. Var mı üstü? Buyurun. Yaz abi.
Kaç mı? üç yüz mü?
Evet. Evet, bu güzellere beyler. Yarım kilo var. Buraya da yüz yirmi lira.
Lüfer var. Biraz iyi.
Var mı barbunlar isteyen? Kaya barbunu. Arkadaş. Efendim? Verelim ablacığım, seni mi kıracağız ya? Buyurun.
Bu da mı ayrılıyor?
Yok. Geliyor, alacak. Evet. üç tane bir kilo çupra isteyen var mı?
Aman.
Oh, pardon.
Güzel bir tabak.
Pardon abi.
Böyle yüz yirmi lira.
Tuttuğunu sandım.
yüz yirmi orada.
Atıl.
yüz yirmi sizde. Buyurun.
Kimde bu?
yüz yirmi. Evet, iri barbun isteyen arkadaşım. Bakalım bu bu güzellere ne diyeceğim. altı yüz gram var. Güzel bir tabak. Böyle iki yüz lira bunlar. iki yüz on dedi. iki yüz yirmi geldi. iki yüz otuz oldu. iki yüz elli, altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan dedi beyefendi. üç yüz, üç yüz on. üç yüz on beyefendi. Var mı üstü? Buyurun. Abi. Bir dakika. O kaç gram? Evet abi. Bu güzel barbunlara beyler. bir kilo var. Buraya da iki yüz elli lira. İri barbun isteyenler. Nereye yazayım Ergin abi? Al abi Ergin abi. Al abi. Bu kalamar kaç gram beyler?
dört yüz elli.
İkisi beraber mi dört yüz elli?
Evet, ikisi beraber. İkisi beraber. Şöyle
Torbadaki iki yüz elli, evet.
Şurası dört yüz elli gram abi.
İkisi abi.
Ben Barbunla beraber.
Evet, dört yüz elli gram bir kalamarımız var beyler böyle. Böyle yüz yirmi lira. yüz yirmi, yüz otuz geldi. yüz kırk. Var mı? yüz kırk sizde.
Akıl arkadan geliyor.
Evet abi. Böyle iki tane barbunumuz var. Mangallık Emin Bey. Böyle yüz lira ikisi. Buyurun. Ufak olan sen ye ha, aman ha.
Tamam, ufağı ben yiyeceğim.
Servisin yanında.
Evet abi. Kalamar bu. Efsane. dokuz yüz gram bir tane. Çok güzel. Böyle üç yüz lira. Var mı isteyen böyle? Yakışıklı kalamar görmek isteyen.
Senden yakışıklı değil yani.
Beni geçemez abi.
Ey maşallah.
Ah bak abi. Bu saçları yaşlanmış bu. Kellere indirim var. iki yüz doksan lira.
Balık duruyor, göstersene.
Saçlar olmayana iki yüz doksan. Saçlı üç yüz lira. Var mı? Buyurun. Evet, bu yakışıklı sinartimiz beyler. altı yüz gram. Böyle yüz elli lira. Buyurun. Ver abi. Oo. Balık bu abi. Güzel bir tane dört yüz gram lüferimiz var.
Oo.
Bu da böyle yüz lira. Yaz abi. Ver abi. Ver abi. Tamam gel. Ver bakalım.
Gel gel.
Ha, burada mı? Evet, bir tane üç yüz gram geldi.
Yine patmış kepçelerini.
Bu da patlatmış. Kalamarımız. Bu da yüz lira böyle.
Ver.
Buyurun. Al bunu böyle tabanla.
Emin abi mi?
Evet. Evet abi. Bir tane eşkina var. Kaya levreği, bir tane de yanında orijinal levrek palazı var. Güzel bir tabak. Böyle ikisi yüz yirmi lira. yüz yirmi. Buyurun.
Değil mi abi? Su pidesi. Abi kalamarları birleştirin hepsini geri. Kilo kafanı ona verelim ya. Bırak uğraşma. Ver abi beyaz bakalım. Bırak kalamar seni. Evet abi bir tane sinarit yedi yüz gram. Bir tane barbun var yanında hediyesi. Böyle yüz elli lira. yüz elli yüz altmış geldi abi. yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz, iki yüz on dedi beyefendi. iki yüz on, iki yüz elli oldu pardon.
elli diyor, iki yüz elli.
Buyurun. Buyur abi. Evet abi, bir dakiye devam. Badem bunlar, badem. yüz lira abi. Buyurun. Ablacığım. Vereyim ablaya. Buyurun. Evet, sinert isteyen var mı? Güzel bir tabak geldi. bir kilo iki yüz gram. Güzel bir tabak iki yüz elli lira. Var mı sinert isteyen? bir kilo iki yüz gram. iki yüz elli lira efendim. Buyurun. Vazgeçtim. Evet, dokuz yüz gram bir karışık var. Mercanlı. Bir tane de karagözü var yanında hediyesi. Buraya da yüz lira. dokuz yüz gram. yüz lira ablada.
Hep abla alıyor abla.
<laughs> Son tabak mı? Son. Gel abi gel. Sana da var abi. Buraya da yüz lira. Bunu artık arkadaşa vereyim. Biraz sonra çatışma çıkacak. yüz on dedi bu hanımefendi.
Tamam, akşamüstü
yüz on beş. yüz yirmi geldi.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Vallahi yirmiden fazla veremiyorum.
Hadi abi. Yanlışı burada. Daha güzeli geldi abi. dört tane bir kilo geldi. Buraya da yüz lira hadi. yüz on.
yüz on beş.
yüz on beş. yüz yirmi. yirmi beş.
yüz yirmi.
Buyurun.
Ben saat ikiye doğru oraya aşağı yumurta getireceğim.
Bu yüz yirmi beş atayım.
Bu kimde?
Bende bende.
Evet abi. altı yüz gram bir dülgerimiz var, iki tane. Böyle yetmiş beş lira ikisi. Buyurun.
beş lira ver.
Aç abi.
Artık ben para istiyoruz.
Hadi abi. Hadi abi ver gazı. Hareket göster abi. Sen bir hafta çalışsan göbek yerin sen.
Bu kimde?
yetmiş beş lira.
Bu kimde?
Beyefendi yetmiş beş.
yirmi beş lira atın.
Evet abi. Çupra isteyenler. Böyle var güzel bir tabak. <clears throat> Bir buçuk kilo. Bu tabak yüz elli lira. Buyurun.
Bunu mu işaretleniyor?
Yok, o arkadaşın geliyor bak. Uzun arkadaş.
Demin işaretlediniz ya barbunu.
Ben kaçıyorum, öğleden sonra gelirim.
Tamam, sıkıntı yok. Yazdın değil mi önden adam?
Evet.
Tamam birader. Evet abi, bir tane çupra var. Yakışıklı bir tane de şinerte var yanında. İkisi bir kilo. Böyle yüz elli lira. Nereye yazayım?
yüz elli lira.
yüz elli burada abi. Buyurun.
Balık burada abi. Hop badem krakere devam. Bir buçuk kilo. Güzel bir tabak. yüz elli lira efendim. Bir buçuk kilo lidaki yüz elli. Buyurun. Abi şunu bir dakika aşağı indirsene kadar ya. Evet yedi yüz gram bir mercanlı kara gözlü karışık var.
Al abi.
Bu güzeller de elli lira böyle. altmış geldi buradan. Efendim? yetmiş dedi beyefendi. Vereyim mi? Buyurun. Abi çok güzel bir karışık. Mercan, senarit, bir tane kaçma var. Çupra. sekiz yüz gram. Bu güzeller de böyle seksen lira hepsi. seksen. Buyurun efendim.
Kimde? Buyur abi.
Evet iki tane mercanımız yarım kilo böyle. Böyle ikisi yetmiş lira. Var mı mercan isteyen? İki tane yakışıklı mercan. Yarım kilo yetmiş. Buyurun. Abla senin balık dükkanın var. Hayır bilelim de ona göre akşam oraya gelelim. Nerede? Oradan da mı? Orada zeytin odunda bol. Yak ateşi. Oo. Şimdi taze hurma da var. Evet. Ya sen toplamasını bilmiyorsan ben ne yapayım birader? Her yer hurma diyor bak. Buyurun. Evet bu kaya barbunlarına beyler. bir kilo yüz seksen lira. Yaz bunu. Al abi. Ver abi. Evet dört tane çipura bir kilo beyler. Böyle yüz lira.
Arı var yanında. Arı var, arı var, arı, arı var yanında korkutacağım.
Güzel bir balık yüz. Bir şey yapmaz arabana. Bağışıklık sistemi. Var mı var ablacığım? yüz on mu geldi? Pardon yüz on. on beş de değişti. yüz yirmi. Var mı işte yirmi beş? Buyurun. Evet hanımefendi barbun soruyordu az önce. yüz seksen lira efendim. Buyurun efendim. Bak arıları da yanında bedava veriyoruz. Bal yapıyor bunlar. Hop. Abi onları ben besliyorum. Bana bir şey yapmaz onlar.
Bu kimde?
Hanımefendi. Evet bu güzel tabak. bir kilo üç yüz gram. Avantajlı. Bu da iki yüz lira hadi. bir kilo üç yüz gram. Buyurun. Vallahi abla be. Beni evlatlık alırsınız bari. Bak bu kadar balık var bir şey. Barbun, çupra. Olmaz mı?
Şu yüz seksen.
He?
Olur olur.
Evet bu sarpalara beyler. Bir buçuk kilo.
Geldiğimizde hep alıyoruz buradan.
Biliyorum bir şey demiyoruz ablacığım alın ya. Afiyet olsun. Evet bu güzel tabak altmış lira. Bu güzel tabak altmış. Var mı sarpa isteyen?
Alacağımız bile varsa şimdi alamayacağız.
Al abi.
Ver bir kefal ver bakalım. Onu bırak.
Onun geldi.
Balıklıova on otuzda mezat.
Evet bu sarı kulaklara beyler.
Şu arkadakiler verilmedi bak hiç.
üç tanesi bir kilo dört yüz gram.
Şey, çinekoplar falan verilmedi bak orası.
Böyle seksen lira. Bu güzeller seksen. Al baba.
Kaçıyorum.
Güle güle abi. Evet bu güzel tabak abi. Duble tabak. bir kilo sekiz yüz grammış. Bu tabak da yüz elli lira abi. üç yüz gram bizden. bir kilo sekiz yüz gram yüz elli. Var mı? Badem gibi liraki. Vereyim mi? Avantajlı bir kilo sekiz yüz gram. Al babacığım. Evet dokuz yüz gram bir böyle karışık var. Kara gözlü çupralı lidakili abi. Bu tabak da seksen lira. dokuz yüz gram. Aç baba.
Güzel bir karışım.
Hop. Evet süper karışık var beyler. Levrek. Çupra, sinarit her şey var içinde. Güzel bir tabak. Buraya da yüz elli lira böyle olduğu gibi. Buyur arkadaşlar. Evet bir kilo üç yüz gram.
Hülya, Hülya torba hazırlandı.
Güzel bir tabak. Mercan. Altın kuşak sarpa var bir tane çok güzel. Bakar mısın abi? Mangallık hop kaçıyor. Kaçamadı, yakaladık. Böyle yetmiş lira. bir kilo üç yüz gram. Buyurun. Önder Bey. yetmiş. yetmiş abi. Evet tavuk balığı, çupra, mercan. Güzel bir karışık bir kilo beyler. Bu güzel tabak da seksen lira böyle. Efendim? Buyurun efendim.
seksen lira.
Evet bir kilo iki yüz gram güzel bir karışık var. Kopresli sarpalı. Bu tabak da elli lira böyle. Var mı karışık isteyen? elli. kırk var mı? Ne işte vereyim mi sana bak çok güzel. Yaz abi bunu kırk lira. Evet badem lidaki isteyen var mı beyler? bir kilo dört yüz gram. yüz kırk lira yapar, yüz otuz lira. bir kilo dört yüz gram yüz otuz. Al babacığım. Yok abi tamam.
Şurada eski var abi, eski var.
Böyle yakışıklı mercan isteyen var mı? altı yüz gram. Böyle iki tane. Böyle yüz otuz lira ikisi. elli de bu yüz seksen lira. yüz yetmişi var mı böyle üçüne? Güzel bir karışık. yüz altmış. Pazarlık yaparım abla size.
yüz elli.
Tamam yüz elli seni mi kıracağım ya?
Buyurun. Abla araba lazımsa götürmek için göndereyim ben size. Bayağı balık aldınız. Taşımakta zorluk çekmeyin. Evet, bir tane akyamız var beyler. altı yüz gram. Bu yakışıklı böyle elli lira. Avantajlı akyacı abi nereye gitti? Buyurun. Yaz bunu Emin abine. Kaç? elli ya. Evet, bu güzel sarı kulağı isteyen var mı? Kiloluk abi. Havyarı içinde. yetmiş lira. Buyurun. Beyefendi ver abi. Evet, sarı kulak devam. üç tanesi bir kilo dört yüz gram. seksen lira abi. doksandan vazgeçtim.
Almalılar.
Avantajlı taban. Vereyim mi? Buyurun enişteciğim.
Kaç para seksen mi?
seksen. Bir iki sarı kulak devam. Böyle geldi iki tane. Güzel bir tabak. Böyle ikisi yetmiş lira. bir kilo iki yüz gram. Buyurun.
Kimde? Kimde bu?
Evet, başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bakmak.